Kalmasın takatim beklemekten senin de. Geleceğim diyordun dört mevsimin birinde, dört mevsimin birinde.
Ben sana şiirler yazdım, mektuplar. Ne bir satır okuyabildim, ne de tek bir cümle gönderebildim. Sen kursağımda kalmış heveslerim. Şimdi sana kül oldum desem anlamazsın. Sen hiç yanmadın ki, tutuşmadı ellerin, ağır olmadı ki yüreğin. Ne bir yara aldın, ne bir çizik. Oysa benim ruhuma kadar delik deşik. Canım, bekle geleceğim, gitmem diyordun mektubunun ilkinde. Herkesten sakındığım şiirlerim, mektuplarım kaldı sende, gelmedin. Başa sarıp sarıp dönüyor yokluğun. Oysa iyi olacak demiştin ilk mektubunda. Ben bıraktığın gibiyim hala. Dağınık, evim, odam, kalbim. Gelirsin diye hiç toplanmadık. Ben bıraktığın gibiyim hala. Az yemek, çok sigara ve bir sürü aksilik. Doğru giden tek şey yalnızlık. Günde kırk defa soyunup girer koynuma. Bıkmadı, bıkmadık. Oysa iyi olacak demiştin ilk mektubunda. Bak, uzun boylu kelebekler konuyor kısa dallara. Kederden yakınıyor serçe kuşları. Serçe kuşları alıştılar bana. Alıştılar. Yokluğunu lokma lokma bölüştüm onlarla. Ben alışamadım olmayışına. Bu yüzden hala bıraktığın gibiyim. Ne olacak bilmiyorum. Kulağım telefonda, gözüm kapıda, düşüm sende. Canım, bekle geleceğim, gitmem diyordun mektubunun ilkinde. Herkesten sakındığım şiirlerim, mektuplarım kaldı sende. Gelmedin, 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 gelmedin.
Özledim diyordun mektubunun ilkinde.
Perişan ediyorsun kendini de beni de, kendini de beni de.
Büyük denizde boğul derdi ana. Fazlasında zaten gözüm yoktu. Elinden bir bardak su yetti bana. Çiçeğe sarılı bir yürek verdim sana. Yanağındaki gülüşündü. Dudağında bana ait izler ve kelimelerle herkesten sakındığım şiirlerim, mektuplarım kaldı sende. Gelmedin. Çiçek zamanlarıydı bir vakit. Geleceğe dair düşlerimiz vardı. Gölgelerimiz dağ kadardı. Bizi kimse ayıramazdı. Üstümüze yağan güneş her gün bize doğardı. Bak, yitik, sahipsiz kaldı anılar. Neredesin ey yar? Karanlığım seni sayıklar. Gitmem yüreğinden özlerim diyordun mektubunun ilkinde. Perişan etmem, başın öne eğdirmem, seviyorum bekle diyordun. Bak, perişan ediyorsun kendini de, beni de. Ben kendimi unuturdum bakınca mavi gözlerinde. Başımı koyup hayale dalardım. Kıyamadığım göğüs kafesinde. Başını dizlerimde unuturdun tozlu düşlerinle. Canım, bekle, geleceğim, gitmem diyordun mektubunun ilkinde. Herkesten sakındığım şiirlerim, mektuplarım kaldı sende. Geleceğim, gitmem diyordun dört mevsimin birinde. Gitmem, özlerim, bekle beni, geleceğim derdin. Ben seni dört mevsim bekledim yüreğimde. Sen hiç gelmedin dağ rüzgarım, gelmedin.
Kendimi unuturdum bakınca gözlerine,
Gelmedin. Gelmedin. Kendimi unuturdum bakınca gözlerine.
başımı koyardım
Başımı koyardım yumuşak dizlerine.
yumuşak dizlerine, yumuşak dizlerine. Herkesten sakındım
Herkesten sakındığım
mektupların elinde.
mektuplarım elimde.
Geleceğim diyordum dört mevsimin birinde,
Geleceğim diyordun dört mevsimin birinde.
dört mevsimin birinde.